Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Ünlü oyuncumuzdan acı haber geldi. Çiçek Taksi'nin Cemili Civan Canova ne yazık ki hayatını kaybetti. Çiçek Taksi'nin Cemili Altın Portakal ödüllü usta oyuncumuz Civan Canova yaşamını yitirdi. Ünlü oyuncu Esra Değirmencioğlu sosyal medya hesabından kötü haberi verdi. Sanat camiasından birçok insan Değirmencioğlu'nun paylaşımına mekanı cennet olsun yazdı. Biz de Hayat Eğitim Sağlık kanalı olarak Sayın Civan Canova'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.